Sevgili çocuklar, kıymetli gençler, Allahu Teala'nın hiç sevmediği kötü huylardan biri de kibirli olmaktır. Konuyla ilgili olarak İsrailoğulları zamanında yaşamış bir abidle bir fasığın başından geçen şöyle bir hadise nakledilir. Abid ibadetleri sebebiyle o kadar meşhur olmuştur ki Allahu Teala gündüzleri bu abidi güneşten korumak için başının üzerinde bir bulut hareket ettirmektedir. İşte bu abid güneşli bir havada yine başının üzerinde bulutun kendisini gölgelendirdiği halde bir yol kenarında oturur dinlenirken bunu gören fasık kimse, yani günahkar kimse, bu abiddir. Allahu Teala'nın sevgili kuludur. Gideyim şunun yanına oturayım da belki onun hürmetine Allahu Teala beni de affeder diye düşünür ve gider abidin yanına oturur. Ancak bu durum abidin hoşuna gitmez. O da şöyle düşünür. Bu fasık günahkar bir kimsedir. Ben ise abid, yani sürekli Allahu Teala'ya ibadet eden bir kimseyim. Benim bununla bir işim olmaz der ve fasığa sırtını döner. İşte bu durum fasığı oldukça üzer. Abidin kendisine iltifat etmediğini görünce oradan kalkar gider. Ancak abidin üzerindeki bulut da fasıkla birlikte hareket etmeye başlar. İşte bu durum zamanın peygamberine Allahu Teala tarafından bildirilir. Ve Allahu Teala buyurur ki ben kullarıma niyetlerine göre muamele ederim. Fasığı iyi niyeti sebebiyle affettim. Abidi ise kibri sebebiyle ibadetlerini yok ettim buyurur. İşte bizler de bu hadiseden ibret almalıyız ve ne kadar çok ibadet yaparsak yapalım, ne kadar çok iyilik yaparsak yapalım, bütün bunları Allah rızası için yapmadığımız müddetçe ve ibadetlerimiz sebebiyle kendimizi başkalarından üstün gördüğümüz müddetçe bunların hiçbir kıymetinin olmayacağını düşünerek hareket etmeliyiz.